Saya Holding olarak Klaros kazısının ana sponsorluğunu üstlenmeyi çok önemsiyor, çok değerli buluyoruz. Bugün dünya şehirleri kültürel mirası yalnızca geçmişin bir izi olarak değil, geleceğin inşa edici gücü olarak da görüyor. Başta İstanbul'umuz olmak üzere Roma ve Atina gibi şehirler kültürel miraslarını turizmin, diplomasinin ve ekonominin merkezine yerleştirerek ciddi bir kalkınma aracı haline getirdi. Biz de böyle bir bakış açısı taşıyoruz.
Bu anlamda Klaros'a verdiğimiz destek yalnızca kazı alanına değil, aynı zamanda kültür ekonomisinin gelişimine, yerel kalkınmaya ve uluslararası tanıtımına yönelik çok önemli bir katkıdır. Bu yaklaşımımız evrensel sürdürülebilirlik ilkeleriyle de örtüşmektedir. Türkiye'nin ve İzmir'in kültürel yükselişinde Klaros gibi merkezler geçmişle birlikte geleceği de inşa edecektir. Bu tür örneklerin çoğalmasını diliyoruz.
İzmir'in Menderes ilçesinde yer alan Klaros, tarihsel süreç boyunca medeniyetlerin önemli kararlarını aldığı bir merkezdir. Günümüzden 3000 yıl kadar önce insanlar Klaros'a gelir ve kendi gelecekleriyle ilişkili merak ettikleri soruları burada danışırlardı. Antik dönemin hemen her yerinden ziyaretçi alan Klaros, döneminin en büyük ve en eski bilicilik merkeziydi. Klaros'ta yürütülen arkeolojik kazılara Saya Holding'in destek olması, büyük emeklerle ortaya çıkartılan arkeolojik mirasın ve kültürel mirasın korunması, tanıtılması ve gelecek nesillere aktarılması konusunda önemli bir güvencedir. Kendi filizlendikleri şehrimiz İzmir'e yatırımlarının büyük bir bölümünü gerçekleştiren Saya Holding'in desteğinin bir diğer önemli noktası ise özellikle İzmir kültür turizm potansiyelinin ortaya çıkarılması konusunda özel sektöre öncülük etmeleridir. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın maddi destekleri ve izinleriyle yürüttüğümüz kazı çalışmalarına Saya Holding'in ana sponsor olarak destek vermiş olmasından dolayı şahsım ve kazı ekibim adına çok teşekkür ederim.